Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Erenistan serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde devletimizi otuz dördüncü sıraya kadar getirdik. Dünyanın en büyük şehirlerinden olabilir belki. Bahreyn'i yendik ve bu toprağı başkentimizi ilan ettik. beş yüz elli iki binlik ekonomisi var arkadaşlar. Çılgınca bir şey bu. beş yüz elli iki binlik ekonomisi var bu toprağın. Büyük genişlemeler yaptık. Hindistan'ın aşağısına indik. Hindistan'la müttefik olduk. Geçenki bölüm bizim için harika verimli geçti. Bakın şu kocaman Hindistan'ın ekonomisi iki buçuk milyon. Şu biz. Şu bak şu sadece ufacık şehir beş yüz yetmiş bir bin. Ve biz ve biz şu mavilikler görmekte zorlanıyorsunuz muhtemelen ve şuralarda bir milyon yüz bin ekonomiye ulaştık sadece bu seviyede. Ve şu anda hazırlık yapıyorum. Bilin bakalım neye? Geçenki bölümün sonuna eğer baktıysanız biliyorsunuz Suudi Arabistan'a savaş ilan etmek için hazırlık yapacağız. Bu bölümde Suudi Arabistan topraklarını alacağız. Kendimizi <laughs> birden Okyanus İmparatorluğu ilan etmiştik. Şimdi de birden Arap Arabistan İmparatoru yapacağız herhalde kendimizi. Olabilir böyle şeyler. Her şey her an değişebilir abicim. Büyük bir orduyla Arabistan'a gireceğiz ve Arap Arapları, Suudi Arabistan'ı büyük bir galibiyetle ele geçireceğiz diye düşünüyorum. Planlarımız bunlar efendim. Hızlıca asker basılması gerekiyor. Basılacak. Şöyle bas abi. Bir sal beni be. İstihdam edilebilir nüfustan. Hocam. Heh, şöyle. Şunları hemen efendim askerlerimizi basalım. Hızlıca. Bu askerler daha sonrasında da toparlanacak. Başkentimizde çok büyük güzel bir şekilde asker basılıyor ama ya biz araştırma yaparak diğer münhasır, münhasır ne lan? Muasır medeniyetlerin seviyesini geçmek istiyoruz teknolojide. Bu teknolojide bizim düşüklüğümüz maalesef bize e, bazı konularda engel oluyor. Bu engeli ortadan kaldırmamız gerekiyor abicim. Bu engeli ortadan kaldıracağız. Bu engeli ortadan kaldıracağız abicim. Şuraya gelin abi. Şuraya gelin abi. Orduları da bu kadar büyük bir devlet olunca, her yerde toprağı olan bir devlet olunca toplamak da epey güç oluyor. Ve bu güç de maalesef bizi uğraştırıyor biraz. Ama yani bunlar tatlı uğraşlar. Devletimizin büyüklüğünün ya bir mizahı bu. Devletimizin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu sadece ufak bir şey yani. Hocam şurada liman yok dersen vururum seni. Vallahi yokmuş. Vallahi yokmuş. Ama vuramıyorum. Çünkü biz hala sapan kullanıyoruz. Çünkü hala sapan kullanıyoruz maalesef. Ee, hadi gel abicim sen de. Sen de gel. Sen de gel. Seri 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 seri. Ordu. Abi Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'a savaş ilan etti. Bizden önce davrandılar. Ama bunun icabına bakacağız.
Şimdi bunların ekonomisi dört yüz yetmiş desen, biz şu kadar büyük gücüz desek, şöyle böyle artı eksi. Kardeşim hayatında başarılar dilerim. Şakaydı, dilemiyorum tabii ki başarılar. Toprakları ver. Toprakları ver. Hayırdır sana ya? Ne hat yani, bu ne hadsizlik ya? Nasıl saldırabilirsin abicim sen benim saldıracağım devlete? Benim yeneceğim devlete. Ve bunun da icabına da bakmamız lazım. Suudi Arabistan'a biz çünkü dalacağız. Suudi Arabistan'a dalacağız. Ve onun topraklarını benim almam lazım. Bu yüzden böyle bir şeye kesinlikle izin veremem. O. Arkadaşlar bu arada az önce söyleyemedim. Peş peşe videolar çekiyorum. Bu üçüncü videom. Kusura bakmayın dil sürçmesinden dolayı. Ee, hala kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolara beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Ee, ayrıca yandaki zil butonuna basarak da videoların videolar geldiğinde sizlere bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Bunları yaparsanız sevinirim. Şimdi Suudi Arabistan'a bu yiyor ve biz buna yedirtmememiz lazım abi. Biz buna bunu yedirtmememiz lazım. Suudi Arabistan sadece benimdir ve benim olacak. Bu ekonomik güçle biz bunları yeneriz diye düşünüyorum. Çok fazla askerleri var gibi gözüküyor ama biz bunları yeriz. İnşallah. İnşallah yeriz vallahi. Yiyemezsek sıkıntı büyük. Çünkü bu toprakları geri kaybetmek istemiyorum ve şu anda geri toparlayabilecek bir ekonomik güce de sahip değilim. Durum böyle olunca maalesef bazı sıkıntılarla beraber geliyor. Saldırılarımızı yapacağız. Orada kazanamayacağım bir saldırıya giriyorum biliyorsunuz. Oradaki karşıdaki askerleri gördünüz. Ama sıkıntı değil. Bizim topraklarımız var. Ama onların asker basabilecekleri toprakları yok. Ellerinde sadece Suudi Arabistan'dan yeni aldıkları asimile edilmemiş topraklar var. Ve bu topraklarla bize karşı bir zafer elde edip etmeleri mümkün değil. Mümkünat dahilinde değil bunlar. Ve biz de bundan istifade ederek gereken gali-, şey, seferleri yapacağız, saldırıları yapacağız ve bunları yeneceğimizi düşünüyorum. Çok zor durumda kalırsak barış yapmayı düşünebilirim ama şu an için kesinlikle barış bizim için bir seçenek değil. Kendimizi bu durumda yavaşlatmak olur barış bizim için. O yüzden yani şu adamı yeneceğiz yani. Ya yeneceğiz ya yeneceğiz abi. Başka bir seçenek kendimi bırakmıyorum şu anda. Şöyle buraya gir. Sen de şuraya git. Şöyle de buraya gir. Yani peş peşe videolar çekince videoların kalitesi biraz düşüyor, farkındayım ama diğer türlü video yetiştirmek zor oluyor. Yani maalesef böyle şeyler yapmak zorunda kalıyorum bazen. Ee, şimdi buraya on dört bin asker bırak. Şuraya bu kadar asker bırak. Şununla da buraya gir. Ee, yapmak zorundayız bunu. Oradaki ordusunu kesmem lazım. Bunun ekonomisi de yok. Zaten ta-, başka ordu da basamaz. Bu yüzden idare edeceğiz. Bunu kendi topraklarına sokmam lazım. Eğer kendi topraklarına sokarsak bittik. Bittiğimiz andır abi bizim. Ya bizim hayatımızın en önemli savaşı şu anda bu. Erenistan'ın hayatının en büyük, en önemli savaşı. Ee, Ee, ve bu savaşı kazanırsak eğer çok büyük bir şekilde gelişeceğiz. Çok büyük bir şekilde güçleneceğiz. Bunu kazanmaktan başka bir çaremiz yok. Kazanmak zorundayız abi. Eğer kazanırsak bu arada bizim için harika olacak her şey yani. Cidden mükemmel olacak. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Gereken şeyleri yapacağız. Onları bayağı topraklarına sokmamamız lazım. Kendi topraklarına eğer sokarsak asker basarlar. Ve bu şey olmaz. Ya bunlar da şu an bunların kendi toprakları. Çünkü barışla aldılar. Ama asimilasyonları tam olmadığı için düzgün asker basamıyorlar ve bu sayede biz onları çok güzel yenebiliyoruz. Şu an arkaladık onları da bayağı da güzel işlerde yaptık. Ve şu anda böyle de devam etmeliyiz abi. Evet, sıkıştırdık ordularını, siliyoruz artık. Tamam, bu savaş bizde. Ordularını sıkıştırdık ve siliyoruz. Hadi bakalım. Kaçış alanlarını kapattık. Oradaki tüm ordularını da sildik. Mükemmel bir savaştık ya. Mükemmel bir savaştı. Harbiden yani çok güzel arkaladık abi. Çok temiz arkaladık ya. Harika arkaladık. Kendimi tebrik ediyorum. Mükemmel arkacılık ya. Böyle bir arkacılık yok abi. Arkalayacaksanız da böyle arkalayın abicim. Ufacık Erenistan'da ne durumlara geldik ve ne güce ulaştık ya. Şu an bir buçuk milyon olmuşuz. Türkiye'ye kadar olmuşuz. Alabiliyor muyuz tüm toprakları? Tüm toprakları alamıyorsam vasal alacağım. Çünkü benim bir daha bir savaş kaldıracak gücüm yok abi. Tek savaşta aldım aldım yani. Al, aldıysak aldık, yapacak bir şey yok başkasına. Ne kadar kaldı ordumuz abicim? kırk sekiz bin. En güçlü otuz devlet arasına girmişiz. Hedefimiz yirmi idi. Başaracağız abi. Başaracağız. Başka bir şey yok. Başaracağız, sadece bu. Tek amacımız başarmak abi bunu. Ve bunu da yapacağız. Evet, bu toprakları aldık. Birleşik Arap Emirlikleri'nde hakaret ederek bu toprakları da kendisinden alacağız. Ee, İran'da da büyük bir savaş var. Orayı da aslında bir göz kırpabiliriz yani. Öyle gözüküyor şu an. İran'da durumlar içten içe bayağı kötü gözüküyor. Afganistan e, İran'a dalmış. Irak'ta dalmış. Ya burada bizim gücümüzü engelleyecek, bizim yumruğumuzu kaldırabilecek bir devlet yok. Oraya bir yumruk attığımızda, yani attığımız devlet muhtemelen düşecektir yani. Yere yığılacaktır. Bu yumruğu atabilirim. Ama şu an biraz daha bekleyeceğiz. Ilımlı yaklaşacağız. Topraklarımız çünkü daha asimile edilmedi. Büyük Erenistan'ın topraklarının asimile edilmesi lazım. Ee, bu to- tarafları topladıktan sonra da artık Büyük Erenistan ismi yaklaşık e, artık şeye yaklaşmış olacak. Erenistan İmparatorluğu'na yaklaşmış olacak. Filipinler bana savaş ilan etti. Üçte birimiz bile değil. Dörtte birimiz gücünde devlet. Bence barış yapacaktır. Yapmadı, keyfi bilir abi. Saldırır yaptırırız yani. Bunun başka bir çaresi yok. Gidiyoruz abi orduyla o zaman oraya. Filipinlerin de nüfusunun aslında bakıldığında bayağı güzel. Orayı da alıp Güzel işler çıkarabiliriz ya. Filipinlere doğru gidelim abi. Bu kadar büyümüşken Filipinler gibi bir devlete kaybedersek eğer çok komik olur zaten. Ya böyle bir şeyin de olması pek bence mümkün değil. Irak'la burada uğraşılabilir. Türkiye ile de aramız kötü. Yani diğer devletlerle aramız epey kötü olmuş. Bunu bence bir çözelim. Oo. Oyunda ülkelerin isimleri gitti galiba. Şimdi bir tuşla açılıyorduk ama o tuşa basıyorum şu anda çalışmıyor abi. Maalesef oyunda şu an bug'a girdi. Ülkelerin isimleri gitti. Bir çık gir yapayım mı ya? Bir çık gir yapalım abi. Şöyle burayı keserim ben. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam edemiyoruz maalesef. Az önce maalesef save almadığımız için ta Baya Savaşı'ndan başlattı oyunu. Ben o savaşı bitirdim. Bazı topraklara asimilasyon emirlerini verdim. Şu an ama F-, e, Filipinler bize savaşı ilan etmedi. Onu bekliyorum. Eğer ilan etmezse biz ona ilan ederiz, e, savaşı. Hatta edelim abi. Yani sonra bir sıkıntı olmasın. Kayıt almadan çıktığım için böyle oldu maalesef. Kusura bakmayın. Peş peşe videolar çekince arada böyle şeyler olabiliyor. Ben buna barış yapmak istiyorum ya. Kabul ederse yaparız da. Etmedi. Neyse, savaşacağız gibi gözüküyor kendisiyle. Keyfi bilir. Keyfi bilir. Bu büyük güçle nasıl savaşacak yani? Ben bunu cidden aklım almıyor. Yani aklı olan hiçbir devlet bizim gibi büyük bir Erenistan devletiyle savaşmaya cüret dahi edemez ya. Böyle bir şey ben sanmıyorum olabileceğini. Eğer Filipinler aklını peynir ekmekle yediyse orasını bilemem. Orasını bilemem. Ama eğer böyle bir şey yoksa ki Filipinlerin böyle bir şey yapması ilginç, şaşırtıcı olur cidden. Cidden şaşırtıcı olur. Eğer hareket puanımız varsa bir turda yüz kırk bine kadar asker alabiliyormuşuz ama hareket puanımız olmadığı için bu sayının da bizim için bir önemi yok. Evet, istihdam edilebilir nüfuslarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi yedi bin kişilik bir devasa birleşik ordu çıkardık. Bu orduya da Birleşik Ordu adını veriyorum. Ve bu ordu Filipinlerin canına okuyacak abi. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Gel bakalım, sen artistliğini yaptın. O artistlik sana pahalıya mal olacak gibi gözüküyor. Ulan nerede bu toprak? Kardeşim böyle büyük devlet olmanın da yani şeyleri var. Sorunları var. Büyük devlet olunca orduları da kontrol edemiyorsun artık. Yani büyük devlet olmanın sıkıntıları, yapacak bir şey yok. Ama biz kontrol de ederiz abi. Ederiz. Toplanın abicim şuraya. Denizde ordular inince birden halk ne oluyor kardeşim ne tantana dedi. Ekonomi ekonomi çöktü direkt abi. Evet, şurada otuz bin kişilik ordusu var. Başkentine direkt girmeyeceğim. O kadar salak değiliz tabii ki. Başkentine girmeyeceğiz. Kaç bin ordumuz vardı abicim bizim? yüz yirmi yedi bin kişilik ordu var. Barış yaptı birden. <laughs> Barış istiyor abi. <laughs> İste-, isteteceğim ben sana barış. Gel ya, birazdan yapacağız. Gel. Gel. Barış bak. Bak barış. Bak sana barış. Al kardeşim barış. Bak. Kardeşim sen barış istiyorsun değil mi? Al abicim barış yapalım gel. Myanmar. Abi Myanmar savaşına beni sokma be. Gerçi Myanmar diye bir şey kalmamış. Girelim abi.
<coughs> Girelim girelim, sıkıntı olmaz. Al abi al, barış gel. Gel hocam gel, barış sana al. Sen barış istiyorsun, ben sana. Ben zaten biliyorsunuz ne kadar barışçıl bir insan olduğum benim, siz biliyorsunuz, siz çok iyi bilirsiniz. Al sana barış. Ama tabii ki de bu toprakları almadan olmaz. Oraları da kendine istiyor bak, çakala bak. Çakala bak çakala. Yok ya. Ama artık barış yapabiliriz. Ben çok barışçıl bir insan olduğum için bence barışı hak ettik abi. Barışı hak ettik. O barışı da bu istemiyor şimdi. Lan çakal, az önce barış istiyordun. Şimdi ne oldu? Yalnız sağlam asker çıkardı o da cidden. Boşa bu barış ya. Şey, savaş. O da beni yenemez, ben de onu yenemem. O yüzden daha fazla şeye gerek yok bence. Al abi oradaki. Aa, verdi. Yo, bu Myanmar barışıymış. Anladım. Al abi oradaki toprakları. Senle bir barış yapalım. Beyaz barışta. Oo, bu sefer de sen barış istemiyorsun ha. Vay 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 vay. Bu savaş kızışacak gibi gözüküyor. Filipinler epey ordu bastı. Nüfuslarının çoğunu orduda kullandılar. Bizde de bayağı bir nüfus var da anasını satayım pek bir şey çıkaramıyoruz. Ordular her yer dağınık olduğu için çok fazla bir şey çıkarılmıyor maalesef. Ee, kardeşim gel sen de biz cidden barış yapalım çünkü zor olacak abi burada. Birbirimize uzağız. Yani çıkarabileceğimiz bir ordu mordu bir şey yok yani. O yüzden yani bunu şey yapalım. Ama illa savaşacağız diyorsan ben bu deli olanı savaşa çağırırım. Ve o senin icabına bakar abi. Hindistan gel abicim. Gel abicim, şunun bir icabına bakalım. Eğer barış isterse barışımızı yaparız ama istemezse. Ha, Hindistan'ı görünce R'ye taktı tabii. Taktı vitesi R'ye. Hindistan'ı görünce hemen. Ya böyle yaparsın işte, hadi. Şimdi bizim işimiz burada abi. İşimiz burada. Burayı toparlamamız lazım bizim. Abi burada Kuveyt de var. Bunun da ekonomisi yine bayağı devasa. dört yüz elli binlik bir ekonomik katkı bize buradan direkt olarak gelebilir. Ee, Ankara beş yüz otuz dokuz binmiş. İstanbul <laughs> dokuz bin. Oğlum sadece Ankara'ya mı? Bunlar sadece başkentlerinden basıyor. Ne oluyor abi burada? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. İlginç şeyler oluyor valla. Ama bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Arabistan'a Büyük Erenistan girdi. Buraları toplayınca Erenistan İmparatorluğu olacağız artık. Kısa zamanda Ukrayna neler yapmış? Almanya'da neler oluyor? Vay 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 vay. İtalya, İspanya'ya da gözünü dikmiş. Bunların sonucunu bir sonraki bölümde göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.